Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda türev yardımıyla bir fonksiyonun artan ve azalan olduğu aralıkları bulduk. Ne şartlarda türevden faydalanabileceğimizi de konuşmuştuk. Bu videomuzda ise buna dair soru tarzlarına yer vereceğiz. Şimdi burada sorunun fonksiyon hakkında verdiği bilgileri anlamak çok önemli arkadaşlar. Mesela pozitif tanımlılık nedir? Negatif tanımlılık nedir? Pozitif değerlilik nedir? Bu farkları anlamak lazım. Bunlarla alakalı olarak sıkıntınız varsa kanalda fonksiyonlar videolarını genel halde fonksiyonlarda bir pozitif tanımlılık değerlilik videosu adında bir videom var zaten. Oradan da bakarak açığınızı eksiğinizi kapatabilirsiniz. Pozitif tanımlılık deyince arkadaşlar şimdi tanım kümesi x'lerdir değil mi? F'in içeriğinde yazılanlardır tanım kümesi. O zaman biz bir fonksiyonda pozitif tanımlılık dendiği zaman örneği az sonra konuşalım. Diyelim ki pozitif tanımlılık negatif tanımlılık ne ile alakalı? Pozitif negatif tanımlılık ne ile alakalı? X ile. Yani pozitif tanımlı, negatif tanımlı dediği zaman siz orada x hakkında bilgi verdiğini anlayacaksınız sonra. Pozitif negatif değerlilik ne ile ilgili? Örnek fonksiyon fx olsun. F fonksiyonu hakkında konuşuyorsak o zaman fx ile ilgilidir arkadaşlar. Değerlilik yani görüntü, tamamdır. Bir önceki derste de üzerinde konuştuğumuz olay neydi? Artanlık azalanlık. O zaman fonksiyonun artan ya da azalan olduğu hakkında bilgi vermesi neyle ilgili olacaktır? F türev ile ilgili olacaktır. F'in türev hakkında bilgi veriyor diyeceksiniz. Mesela artansa f türev pozitif, değil mi? Eğer azalansa f türev negatiftir arkadaşlar. Bunları da böyle okuyacaksınız. Şimdi bunların kullanıldığı örnekler görelim. Şimdi bakın pozitif reelden pozitif reel tanımlı. Şimdi burada x'ler yani tanım kümesi değil mi? Pozitif. Hemen kenara not edelim ilk önce. X büyüktür sıfırmış. Yani şöyle yazsak daha mı hoş gözükür? X pozitifmiş diyelim. X pozitifmiş dedik. Fx görüntü demek. Görüntüye bakıyorum o da pozitif. Fx de pozitif. Ve ne diyor bak azalan diyor. F türev x de o zaman negatif. Yukarı bunu şu şekilde ayıralım. Bundan faydalanacağız. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle yukarıda dursunlar. Şimdi birincisini konuşmaya başlayalım. Şu hataya arkadaşlar düşmeyin. Yani şimdi f azalansa f küp de azalandır gibi böyle yorumlar yapmayın. Normal size bunu güzelce kim söyleyecek zaten tertemiz türev söyleyecek değil mi? Bunun türevini alacaksın. Eğer türevine kesin olarak pozitif diyebiliyorsan artanmış demek ki, negatif diyebiliyorsan azalanmış demek ki diyeceksin. Şimdi f küp artan mı azalan mı? Ona bakıyorum, o halde türev almalıyım. Türevini alıyorum üç çarpı f kare x çarpı f türev x. üç zaten pozitif sayı. F kare de bir şeyin karesi, yani f negatif de olsaydı zaten ne olacaktı? F kare pozitif olacaktı. Şu ana kadar pozitif. F türev, f azalan olduğu için f türev negatif. Art çarpı eksiden eksi geldi. Demek ki f küp arkadaşlar azalanmış. Biz artanı arıyorduk değil mi? Ama bak daima artan dedi.
Kesin olacak. Bu kesin azalan. İkinciye bakalım. bir bölü fx dedi. Türevini alacağım. Nasıl alabilirim? Bunu şöyle görebilirim değil mi? Fx üzeri eksi bir olarak da düşünebilirim. Eksi fx üzeri eksi iki çarpı f türev x dedim. Şimdi yine eksi iki zaten çift bir sayı. Dolayısıyla burası zaten her türlü pozitif olacaktı. Başta eksi var, çarpı eksi. Azalan olduğu için f türev eksi olmalı. Eksi çarpı eksi geldi. Artı. O zaman ikinci ifade kesin olarak söyleyebilirim ki artan. Üçüncüye bakalım. Üçte de x kare çarpı fx dedi. Türevini alıyorum. iki x birincinin türevi çarpı fx artı f türev x çarpı x kare. Burada x pozitif, fx pozitif. Burası nedir? Pozitif. Yazıyorum. Artı f türev negatif, x kare pozitif, bu da eksi. Artı ile eksinin toplamının sonucunun pozitif negatif mi gelecek konusunda kesin bir yargıya varılabilir mi? Varılamaz. O zaman diyorum ki bunun da artanlığını azalığını kesin olarak bilemeyeceğim. Kesin olarak bildiğim, daima artan olduğunu emin olduğum nedir? Yalnız ikidir arkadaşlar. Devam edelim. sıfır küçük a küçük b diye yukarıda bir eşitsizlik var. Yani a ile b'nin sıfırdan büyük olduğunu söylemiş oldu. F fonksiyonu A B aralığında tanımlı. Şimdiden anladım ki hemen kenara not edeyim. X pozitif arkadaşlar. Çünkü tanım kümesi A B aralığında ve A ile B'ye bakıyorum sıfırdan büyük. Demek ki x pozitifmiş. Negatif değerli diyor değil mi? Bakın negatif değerli, yani kim hakkında konuşuyor yine? Fx hakkında konuşuyor. Fx eksiymiş, negatifmiş. Ne dedi? Artan dedi. Artansa f türev hakkında konuşuyor ve pozitif olduğunu söylemiş oldu bana. Buna göre aşağıdaki fonksiyonun artanlığı, azalanlığı hakkında ne söylenebilir dedi. Şimdi teker teker ne yapacağız yine? Türevlerini alacağız ve yorumlayacağız. A ile başlayalım. Yine şuradan şöyle bir şerit çektik. Fx bölü x'in türevini alıyorum arkadaşlar. Birincinin türevi f türev x çarpı ikinci, ikincinin türevi çarpı birinci bölü ikincinin karesi. Şimdi bunun hakkında kesin bir yargıya varabilecek miyiz? Bakalım. F türev, f türev pozitif, x de pozitif. O zaman burası pozitif. Artı çarpı artı artı. Eksi. F negatifti. Evet. Yukarısı ne oldu arkadaşlar? Pozitiften negatif çıkarınca kesinlikle pozitif olacaktır. Payda da x kare, o da pozitif. O zaman birincisi için fx bölü x için ne diyorum? Daima artandır diyebilirim. B'ye bakalım. B'yi inceleyelim. F x küp. F x küp çarpı x'in türevini alacağım. Şimdi başladım. Birincinin türevi. Bak içinde olduğu için unutma, içinin türevi üç x kare çarpı f türev x küp diyerek bu birinci ifadenin türevini almış oldum. Çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci.
Şimdi bunun hakkında yine sonucu pozitif ya da negatif kesin geliyor mu diye bakalım. Burası pozitif. F türev bak içi ne olursa olsun. F türev pozitif olduğuna göre pozitiftir değil mi? F'in görüntüsü, F türev görüntüsü pozitif çünkü. İçi değilse de sonuç olarak pozitif. X ne peki? X de pozitif. O zaman bu parça için ne dersiniz? Pozitif dersiniz. Peki fx küp, bakın f negatif değerli bir şeydir. Dolayısıyla bu negatif. Artı ile eksinin toplamının ne geleceğine emin olamam. O yüzden bunun hakkında daima artan ya da daima azalan yorumunu yapamadım. C'ye geçtim. X bölü f kare x hakkında konuşacağız. Yine türev alıyorum. Birincinin türevi çarpı ikinci f kare x eksi. İkincinin türevi nedir arkadaşlar? iki çarpı f çarpı f türev. iki çarpı fx çarpı f türev x çarpı birincinin aynısı dedik. Bölü paydadaki ifadenin karesini aldık. F üzeri dört oldu. Bakalım kesin bir yorumda bulunabilecek miyiz? F kare pozitif. Fx, f türev x, x. Fx negatif değerli demişti. Bakınız negatif değerli. O zaman fx eksi. F türev artan demişti. Artı. X de artıydı. O zaman burası ne geldi? Eksi geldi. Artıdan bak eksi eksi ne yapacak? Pozitiften negatif çıkarınca pozitif oldu. Aşağısı da pozitif. O halde nedir? Bu da arkadaşlar daima artandır diyebilirsiniz. Devam edelim. Evet, f ve g fonksiyonuna ait grafik verilmiş. Grafikten anlamaya çalışacağız bazı şeyleri. Mesela neler anlayabiliyoruz? F'e ait konuşalım ilk önce. Bir kere f içinde g içinde zaten x aynı A B aralığında tanımlılar değil mi? X pozitif, o zaman şuraya hemen not edelim. X pozitif. Peki fx nasıl? Fx pozitif değerli değil mi arkadaşlar? Görüntüler hep pozitif olduğu için fx pozitif değerli. F o zaman artı diyorum. F azalan olduğu için f türev negatiftir dedim. Peki g için neler söyleyebilirim? G fonksiyonuna bakıyorum. Negatif değerli. G eşittir eksi o zaman. G türeve bakıyorum. Bu da azalan değil mi arkadaşlar? Azalan. O zaman G türev de yine eksidir diyorum. Onu şöyle ayıralım, burada dursunlar. Şimdi başlayalım konuşmaya. Birincisi için ne diyebiliriz arkadaşlar? Birincisi G için de fx. Yine türevini alarak anlayabilirim. F türev içinin türevi çarpı G türev fx dedim. F türeve bakıyorum. F türev negatif. G türev negatif. İçi önemli değil. Sonuç olarak negatif değerli. Eksi çarpı eksiden artı geldi. Demek ki G bileşke F de artı olduğuna göre türevi artanmış diyebilirim arkadaşlar. F çarpı G alalım türevini. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci. F türev çarpı G ne oluyor? F türev eksi G eksi eksi çarpı eksi artı G türev çarpı F ne oluyor? Eksi ile artının çarpımı eksi. Artı ile eksinin toplamının ne olacağını bilemedim. O yüzden F çarpı G'nin artanlığı azalanlığı hakkında yorum yapamadım arkadaşlar. F bölü G yine türev alıyorum. F bölü G'nin Artanlığın azalığını anlamak için türevini alacağım. Birincinin türevi çarpı ikinci eksi ikincinin türevi çarpı birinci bölü ikincinin karesi. Hemen anlamaya çalışalım. F türev, f türev eksiydi. G eksi, eksi çarpı eksi artı. Eksi dedik. Şimdi g türev ne? Eksi. F ne? Artı. Eksi çarpı artı eksi. Bak arttan eksi çıktı. Ne olacaktır? Artı bölü g karede artı. Artının artıya bölümü artı geldi. Yani f bölü g artandır diyebiliriz arkadaşlar. Gerçel sayılarda tanımlı f fonksiyonunu arkadaşlar vermiş. Burada bir a bilinmeyeni var. F fonksiyonunun artan olduğu en geniş aralık diyor. Şimdi artan olduğu en geniş demek ne demek? Bu fonksiyonun artan olduğu tüm aralığı vermiş demek. Neymiş o aralık? Sıfırdan sonsuza kadarmış. E biz bunu yorumlamak için tabii haliyle ne yapacağız? F'in türevini alacağız. F'in türevini pozitif yapan aralık sıfırdan sonsuza kadarmış. Buna odaklanacağız. F türev x eşittir. Türevini alıyorum. X küp eksi evet iki x kare artı iki a x geldi. Hepsinde x çarpanı gördüğüm için hemen ne diyebilirim? X parantezini alabileceğimi söylerim. Yani aslında çarpanın birisi gelmiş oldu. Ki zaten sıfır çarpanı geleceğini zaten biliyorduk aslında. Eksi iki x artı iki a. Şimdi köklerin birisi sıfır. Yani biz ne yapacağız burada? F türeve göre işaret tablosu yapacağız. F'e göre de artanlık azanlık yorumu yapacağız. Biz bu hazırlığımızı bir yapalım. F türeve göre inceleme yapacağız. Şimdi sıfır bunlardan birisi. Sıfırı şöyle bir yere bırakayım. Ama başka kökler olabilir mi? Elbette olabilir. Yanındaki bu ifade arkadaşlar henüz a'ya bağlı bilinmeyen bir ifade. Çarpanlarını bilemediğim bir ifade. İkinci dereceden olduğu için haliyle iki tane kökü olabilir mesela. İki tane kökü var. Sıfırın x de sıfırın sağında olsa, büyük olsa mesela x bir, x iki diye yazsam buraya. İki tane kökü için. Baş katsayı pozitif olduğu için artı, eksi, artı, eksi diye gider ve pozitif olduğu aralık olarak arkadaşlar sıfırdan buraya ve x ikiden de sonsuza kadar olur. Yani sıfırdan sonsuza kadar olamaz. Peki acaba bu kökleri yanlış yerde mi tespit ettik? Belki de kökler sıfırın ikisi de solunda olsa ne olur o zaman? Yani x bir de x iki de bu tarafta olsa ne olur? Yine sıfırın sağı artı ile başlar. Eksi bak bir artı daha burada yaşanacak. E bu da sıfırdan sonsuza demişti en geniş aralığı. E bu da olamaz. Hadi aklınızda kalmasın. Bir de x biri bir tarafa, x iki diğer tarafa koyalım. Yani x bir burada olsa, x iki burada olsa desem. Yani aslında dört bölgeye ayırıyor ve mutlaka iki bölgede artı işareti olacağı için arkadaşlar sıfırdan sonsuza kadar olamayacaktır. Buraya artı ile başlasam burası eksi olacak. Artı bir daha burada olacak. Değil mi? O zaman diyorum ki demek ki bunun iki tane kökü yok. Yani ikinci derece bir ifade olduğu için şöyle diyebilirim. Demek ki diskriminant pozitif değil. Bak bunu da düşünebiliriz bu şekilde. Peki bundan vazgeçtik. İki tane kökü yok. Burayı temizleyelim. Bir kökü olabilir mi? Bir kökü yani çift katlı kök olabilir mi? Çift katlı kök olursa eğer çift katlı kök atıyorum buradaysa Veya buradaysa diye düşünüyorum. Sıfırın sağı artı ile başlar. Eksi çift katlı ya. Eksi eksi olur. Hmm. Bak sıfırdan sonsuza olabilir. Değil mi? Bu olabilir bu ihtimal. Peki şu tarafta olur mu o kök? Bu tarafta da olabilir değil mi? Böyle olsa olur. Sıfırın sağı işte artı, çift katlı olduğu için artı, eksi. Bak yine olabilir. Bu senaryo olabilir. Yani diskriminant eşittir sıfır o zaman olabilir diyorum. Diskriminant negatif olabilir mi? Diskriminant negatif ne demek? Buradan bir daha kök gelmeyecek demek değil mi? Hiç kök gelmeyecek. Tek kök sıfır olmuş olacak. E baş katsayı da pozitif artı eksi dersin. Bu da olabilir. O zaman iki ihtimal nedir? Diskriminant için iki ihtimal tabii. Ya sıfır eşit ya da negatif. O zaman küçük eşit sıfır diyerek bunu tek türlü belirtebiliriz. Bunu çalışacağız o zaman. Başladık. Diskriminant dediğimiz şey neydi? B kare eksi dört A C sıfıra eşit ya da sıfırdan küçük olmalı. B'si burada çalışıyorum. Bunun B'sine bakıyorum. Eksi ikinin karesi dört. Eksi dört çarpı A'sı bir. C'si iki A. Arkadaşlar dört ile sadeleştirmiş oldum. Diğer tarafa atınca bir küçük eşit iki A. bir bölü iki küçük eşit A. A'nın alabileceği en küçük değer demişti. A bir bölü iki eşit de daha büyüktü. O zaman en az A bir bölü ikidir deriz.